Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Hem futbolculuğunda hem teknik direktörlüğünde takıma damga vurdu. Sahada liderliğiyle öne çıktı. Takım arkadaşlarına güven verdi. Şampiyon olacağız, öyle gözüküyor sözleriyle motivasyonu tüm takıma yaydı. Disiplinli sistemi ve genç oyunculara verdiği şansla kulübün geleceğine yön verdi. Akıl sağlığımı yitirmezsem, oyuncu grubumda vahim bir hata olmazsa şampiyon olacağız derken hem stratejiyi hem de inancı gösterdi. Zor dönemlerde gerçekleri de saklamadı. Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu. iki bin on birde Fenerbahçe'yi Süper Lig şampiyonluğuna taşıdı. Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek sözleriyle asla pes etmeyeceğini gösterdi. Fenerbahçe için sadece bir isim değil, efsaneleşmiş bir miras. Aykut Kocaman.